Gelir İdaresi Başkanlığı tarafından yayımlanan duyuruya göre 702 muafiyet kodlu ihraç kayıtlı faturalarda GTIP ve satır kodu bilgisi zorunlu hale getirilmiştir. Bu doğrultuda ihraç kayıtlı fatura satırlarına DİP satır kodu alanı eklenmiştir. İhraç kayıtlı e-belgelerin muafiyet bilgileri tabında KDV muafiyet kodu olarak 702 muafiyet kodu seçildiğinde dahilde işleme izin belgesi bağlantısı, GTIP kodu ya da satır kodu belirtilmediğinde uyarı mesajı verilerek kaydet işlemi engellenmektedir. Dahilde işleme izin belgesi seçildiğinde, seçilen dahilde işleme izin belgesi bağlantısındaki GTIP kodu ve DİP satır kodu bilgileri kullanılarak fatura kaydedilebilmektedir.